Bir ay sonra falan takacağım. Çok iri bir erkek olacak. Tüyünü falan dizdikten sonra bunu yine çekeriz. Hani çok güzel bir erkek olacak diye düşünüyorum. Burada güzel yine bir kızımız var. Dediğim gibi ben muttonları çok seviyorum. Yani hem kafese alışıyorlar bu bir ayda. Hem kendi aralarında anlaşmaya başlıyorlar. İnşallah güzel bir sezon bizi bekliyor. Dişi tüyünü dizdi. Dişi ondan çünkü bir ay, bir buçuk ay daha büyük.